Saat kaç oldu hala çocukları bırakmadı. Arıyorum ben ya.
Abla hayır dur, saçmalama, arama. Ya böyle yaparsan daha da inada bindirecek. Bırak kalsın çocuklar. Abla yapma böyle ya.
Ezgi ben... Ezgi biz hiç çocuklarla ayrı kalmadık ki. Kalmadık yani ben bu evde onlar olmadan nasıl oturulur, nasıl yemek yenir, nasıl uyunur bilmiyorum. Onlar bu evden giderlerse ben ne yaparım Ezgi?
Hayır, böyle bir şey olmayacak. Sadece bir gece onlarsız kalmayı göze alman lazım.
Bir gece.
Bir gece.
Bir gece doğru.
Yapma böyle. İstersen ben seninle kalayım bu gece.
Yok canım o kadar da değil. İyiyim.
Tamam. Ben kaçayım o zaman abla. Yarın erken davam var. Aa.
Çok sağ ol Ezgi. Çok sağ ol ablacığım. Hadi.
Tamam. Yeni bir dava aldım ben de. Ama gündemimiz fazlasıyla yoğun. Onu sonra anlatacağım sana.
Ben seni geçireyim. Sonra anlatırsın.
Bu da olmaz.
Okey. Yapabilirsin Zeynep. Çok basit. Artık görüşemeyiz. Görüşmememiz lazım. Efendim?
Zeynep iyi misin?
Değilim. Pek iyi değilim.